Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda oyuna yeni gelen silahların bir güncellemesi var. Bunun hakkında bir video çekiyorum. Seslerine bakacağız. Ivırına zıvırına nasıl olmuş diye. Beğenecek misiniz? Ben de sizlerle beraber ilk defa gireceğim. Sesini rekabette falan duydum. Videoyu da biraz geç çektim. Bayağı öncesinde geldi. Yani bir iki gün öncesinde mi? Bir gün öncesinde geldi bu seslerin güncellemesi. Bakalım sesler güzel olmuş mu? Sizlerle beraber ben de bakacağım. Zaten slotumuzda görmüş olduğunuz gibi e, hemen şeyler takılı. Hemen oyuna gireceğim. Maksat video içeriği çıksın. İşte biraz oyun oynarız vesaire. Bu aralar cidden çünkü video içeriği bulmakta zorlanıyorum. Eğer ki video içeriğiniz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Cidden artık içerik bulamıyorum. Artık şunu yapacağım. Her öldüğümde hani bir seri vardır ya. Her öldüğümde su içtim. Her öldüğümde bunu yedim yapacağım artık. O kadar. Çünkü içerik kalmadı ya da düz sabotaj falan mı oynayayım yani. Reko falan mı girsek bilemiyorum. Bu arada yeni mikrofon aldım. Ee, daha kaliteli videolar çekebileyim diye. Ee, yorumlara yazarsanız nasıl sesi beğendiniz mi? Ee, çünkü diğer şeyde bayağı bir dış ortam seslerini vesaire alıyordu. Canlı yayında da sorunlar yaşadık. Bu arada canlı yayınlara başladık. Bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Akşam saatlerinde falan açıyorum normalde. Her gün açar mıyım bilmiyorum. iki günde, üç günde bir açacağım. Bunların da bir yayın zamanı saati olacak. Discord üzerinden zaten duyuru kısmına yayın ya da video paylaştığımızda everun atıyoruz. Discord adresimizden de ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linkimiz bulunmakta. Gelebilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz beni cidden çok mutlu edersiniz. Ulan ne reklam yaptım, ne reklam. Yeter artık <laughs> diyebilirsiniz. Ama bir beğenip bir abone olursanız harbiden çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü geçenki videom dört bin falan izlenmiş. otuz beş mi kırk abone mi ne gelmiş. Yani bir abone olursanız çok sevinirim. Evet, biraz oyunun sesini açtım arkadaşlar. Umarım oyunun sesi de güzel gelir. Evet. Yeni silahın sesi bu şekilde. Biraz sesi yükselteyim isterseniz. Daha rahat duyun. Şöyle biraz yükseltirsem. Tabancanın sesi de. Tabancanın sesi aynı. Ama silahın sesi güncellenmiş. Görmüş olduğunuz gibi çı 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 diye geliyordu. Şu an sesi böyle. Şu an biraz sesi kısayım. Şöyle yaparsak. Evet, vurdular. Hemen şöyle bir herkes tekte bir yargı dağıtalım. Bu yirmi dokuz olmuş, bakalım şey yapana kadar. Biz de biraz oynayabilecek miyiz? Arkadaşlar oyun silah bu arada cidden çok iyi. Hani cidden çok iyi demeyeyim de hani değişik bir şeyi var. Olayı var yani. Diğer silahlar tabii daha iyi baktığımız zaman, kıyasladığımız zaman mermiler falan gidiş açısı olsun çok güzel gidiyor. Bakın. Normalde ben onu mesela M P T ile falan alamam. Bu silahla güzel gidiyor. Bu arada saat beşi on dokuz geçiyor. Yani sabah bizimkiler de yatıyor. Çok da bağıramıyorum. Kusura bakmayın bu durumdan dolayı. Hop. Hop gel kardeşim. Ah lan. Gel kardeşim bak, uzaylı silahı bu. Uzaylı. Bu arada Alien da uzaylı demekmiş. Bir kardeşimiz de videolarda söyledi. Hiç bakmadım çevirisine. <laughs> Uzaylı demekmiş. Uzaylı silahımızla oynuyoruz. Yani benim söylediğim tabir, yani söylediğim kelime uzaylı şeyi kelimesi doğruymuş yani.
Keşke bu şeye de bir güncelleme gelseymiş ama gelmedi maalesef. Video çekerken biraz bilgisayar kasıyor, anlamadım. Oy ne güzel gidiyor mermiler böyle ya. Ama kanka oraya da bomba atmazsın be. Ah lan. Ah kaç canı var? yirmi iki canı kalmış ha. Yani sesi nasıl buldunuz arkadaşlar? Bir yorumlara yazın. Yani öncekinden tabii ki de kat kat iyi. Ya bence olmuş ya bu silah gibime geliyor. Gel kardeşim. Kaça kaç gidiyoruz? on üçe beş gidiyoruz. Solda bir adam var. Gel. Harbiden böyle yani özelliklerine bakılmayacak bir silah. Yani özelliklerine tek tek baktığımız zaman cidden kötü gibi gözüküyor. Bak. Ta nereye gitti benim mermi ya. Görüyorsunuz. Normalde M P T ile falan bu şekilde oynayamam. Ama bu silahla oynatıyor yani bildiğin silah. Bak. Baksana abi nasıl karşıya gidiyor ya. Mermi mükemmel gidiyor. Ah lan görmedim adamı ya. Gel gel gel. Yakından da çok iyi bu arada silah. Benim çok hoşuma gidiyor. Benim hesap değil, yine Sinan abinin hesaptayız. Sinan abiye de buradan teşekkürlerimi iletiyorum hocam. Sağ olsun hesabını verdi. Artı yedi bastı ikisine de yani. Güzel bir video oldu. Yani iki tane video çıktı. Dedim böyle bir video çekeyim. Aslında önceden çekecektik. Sonra Discord'daydık. Dedi Eren işte böyle video çek falan hani. Olsun dedi hani güncelleme yeni gelse de yani atarsın hani video içeriği yok. En azından bir videomuz olur vesaire. Oynayışımız olur. Yani her zaman e, bir illa dört dörtlük video olamaz arkadaşlar. Allah be, oradan gelmeseydin iyiydi. Altılı combo yapmışız bu arada. Her zaman dört dörtlük video atamıyoruz. E, içerik yok çünkü hani ne içeriği çıkarabilirim ki? Oyunda hani yeni bir şey gelir. Yeni bir şey geldiği gibi çekiyoruz yine, harita geldi, o geldi. Ama genel olarak yani onun haricinde de ne yaparız? Kasa açarız vesaire. Hesap dizme, hesap dizme yapacağım bu arada. Yapasım var. Şuradan hocam gel. Hop. Dörtlü kombomuzu yapıştırdık. Gel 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 gel. Abi bu arada silah harbi çok iyi değil mi ya? Oynatıyor ya. Harbi diyorum baksana altılı combo yaptım. Benim eğimim bu kadar iyi miydi ya? <laughs> yirmi dokuza sekiz gittik ya. Harbi bayağı bir iyi oynadık. Evet biraz kısa bir video oldu arkadaşlar. Reklamlı kısa bir <laughs> video oldu diyebilirim. yirmi dokuza sekiz gitmişiz. Çok iyi gitmişiz bu arada. Silah oynatıyor. De, yani silah oynatıyor abi. Aslında ben oynamadım orada. Silah oynadı. Öyle bir şey yani. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.